İyi günler sevgili takipçilerim. Nasılsınız bakayım, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim işte. Ne olsun be. Uğraşıyoruz gidiyoruz işte. Bugünlerde gari havalar da pek güzel bizim Muğla'da. yirmi derecede aşağı düşmedi o. Hiç soğuk gelmedi daha. Pek güzel geçiyor Kasım ayı da. yirmi derece pırıl pırıl güneşler var Muğla'da. Haftaya öyle bu deniz kenarını gidesim var. Öyle bir deniz kenarını gidem. Şöyle bir oturuverem öyle. Çarşaf gibi denizin önüne. Çayımı da içerim öyle. Bir iyi geliyor insanı değil mi? Hava değişimi olur hem. Pek güzel geliyor gari. Bir o efkar dağıtalım şöyle. Çay içelim denizi karşı. Gözümüzü daldıralım böyle mavi mavi. Pek güzel geliyor gari. Kısmet bakalım haftaya gidesim var. Sizlerde ne var ne yok gari, hiç konuşmuyorsunuz. Bizim de Muğla'da şimdi turşu zamanları geldi. Sonbaharda turşular yapılıyor da kışın kütür kütür yeniyor gari turşular. Pek güzel yapılıp duru. Ben de kornişondan yaptım dört kavanoz işte. İnşallah güzel olur. Bu turşu denen şeye hava aldırırsan yumuşayıveriyor, eriyor gidiyor. Hava aldırmayacaksın. Püf noktası bu gari. Karışık turşular yapıyor insanlar. O da pek güzel oluyor. Yapsam yiyemeyeceğim ki midemde bir reflü, bir kaynama. Eskiden yedik kütür kütür turşular, bir şey de olmazdı. İşte bir zamanla gari bu mideler yıpranmıyor ne oluyorsa. Reflüler, yanmalar, turşu da çok yenmiyor. Asıl da çok faydalı, sağlıklı, güzel bir şeyler ama işte yiyebileni güzel. O karışık turşuların için her şey katıyorlar gari. Rengarenk oluyor, pek de güzel oluyor. Ondan sonra bulduğunu katıyorlar. Beyaz lahana katıyorlar, havuç katıyorlar. Başka ne katıyorlar? He, kavunlar olmamış küçükleri var ya hani kelek deniyor. Onlardan katıyorlar. Kelek, kereviz yaprağı sapı katıyorlar. Başka ne katıyorlar ona? İnci kıl biber katıyorlar içine. Bulduğunu katıyorlar turşuya. Gök domates katıyorlar. Çok güzel oluyor rengarenk. İşte yiyebileni dediğim gibi mideler sağlam olacak gari. <coughs> Boğazlarda yanma oluyor bu mevsimlerde. Mevsim değişikliği gibi ya, ondan herhalde. Çok da güneş var dışarıda. Hem sıcak hem son terliyorsun, soğuk diyorsun, hasta oluyorsun. Dikkat edelim kendimizi bu aylarda işte.
Başka ne diyecektim ben? He, kelek deyince komik bir laf var. Hani kelek ne demiş birisi? Şanssız olan birisi demiş ki ya kavun çıkar ya kelek demiş. Şansını demiş onu, değil mi? Şansım ya kavun gibi olur ya kelek gibi demiş. Öyle adamın biri eskiden böyle bir şeyler demiş. Komik. Şansım ya kavun çıkar. Ey felek, ya kavun çıktın ya kelek demiş. <laughs> Onu hatırladım şimdi kelek turşusu deyince. Başka enginarlar çıkmaya başladı bizim burada pazarlarda. Enginar ama öyle o şey dolma yapılan çiçek değil. O, o Mayıs aylarında çıkıyor. Şimdi bu büyük büyük ağaç gibi enginarlar var. Dalları burada dallarından yemek yapılıyor onun. Çok güzel oluyor. E, küçük küçük doğruyorsun. O dalları gevrek sulu böyle. Onları doğruyorsun, haşlıyorsun. Kuşbaşı etlen yemeğini yapıyorsun. Öyle de güzel oluyor ki çok güzel olur enginar. Hem faydalımış, karaciğer dostu diyorlar. Faydalımış, temizliyormuş karaciğere. Bir de pazarda ben şey görüyorum ama hiç ondan pişirmişliğim yok yani. Şey var bir de hmm, neydi onun adı? Ha, Şevketi Bostan diye bir şey var. Bir bitkinin köküymüş o böyle. Beyaz beyaz kıvrık böyle satılıyor. Bayağı da pahalı bir şeye satılıyor. Yüksek yani kilosu. Geçen sene on mu on beş miydi, öyle bir şeydi. Ondan sonra bu nasıl pişiriliyor dedim pazarcı kadına. Dedi ki bunu dedi etle pişiriliyor. Yani enginar tarzı bir şeymiş yapılışı. Kuşbaşı etle pişiriliyor, renksiz yapılıyor dedi. Hiç denemedim vallahi. Deneyenler de çok güzel diyorlar. Şevketi Bostan İzmir taraflandı diye yapılıyor, biliniyormuş, yapılıyormuş. E, bugünlük benden bu kadar. Ne diyelim gari? Kendinizi güzel bakın, iyi bakın. Hoşça kalın. Başka ne diyelim?